99 depreminde biz aslında bir deprem olduğunun ne kadar büyük bir deprem olduğunu bilmiyorduk 99'daki Gölcük depreminin. Biz bu Gölcük depremiyle alakalı burada ilk önce avcılara gittim ben. Avcılardaki yıkılan binalarla ilgili biraz çalışma yaptım. Tabii bilmiyorum arama kurtarma ne demektir, nasıl yapılır bilmiyorum ama işte makineleri kullanmayı bildiğim için bu noktada yardımcı olmaya çalıştım. Sonradan bunun merkez üssünün Gölcük olduğunu duyunca gerçekten bizde çok büyük bir korku meydana geldi ve buradan bir 4 kişilik bir arkadaş grubuyla beraber Gölcük'e gittim. Gölcük'e gittiğim zaman gerçekten büyük bir dehşet yaşadım. Yani orada bütün her taraf yıkılmıştı. Ve biz direkt olarak yardım çalışmalarına bulduğumuz ilk enkazdan başlamaya başladık yani. Ama tabii üstümüzde ne bir tulum var ne bir şey var. Normal biraz daha rahat çalışabileceğimiz bir elbise vardı yani onu düşünerek gitmiştik. Sonradan ben Akut'la tanıştım orada. Yaklaşık bir hafta sonra Gölcük'teki kriz merkezindeki Akut Murat olarak çalışmalara devam ettim Akut'la beraber. Sonra epey bir zaman geçtikten sonra biz tabii orada canlı bulma ihtimaliniz belli bir sıfıra indi. Ondan sonra da ceset çıkartmanız gerekiyordu. İnsanların ölülerini çıkartmanız gerekiyordu. Ben de Akut'taki tüm arkadaşlarla toplantı yaptım. Dedim yani bu ölülerin çıkması lazım, kokuyor diye. Sonra bunlar biz ölü çıkartmayız, biz canlı çıkartırız deyince biz buradan ayrılma kararı aldık. Ondan sonra da dedik ki öyle bir şey yapalım ki marka olmasın, herkesi kapsasın. İşte AKAY, AKAY açılımı arama, kurtarma, acil yardım. Yani herkesin bütün logolarının altında olan şey bu. Böyle bir dernekte başladık. 2000 yılında kuruldu. İlk birinci AKAY 2000 yılında kuruldu. Ondan sonra ikincisi biraz daha kapsayıcı Search and Rescue'yu ekledik. Yani uluslararası olan SAR AKAY. Yani o da tabii ikisi de hala beraber sürdürdüğümüz bir çalışma grubudur. Bunun yanında tabii birçok derneğimiz de var tabii bizde hareket eden. Bunlarla da çalışıyoruz. Biz biraz daha çok kapsayıcı bir dernek olmaya çalışıyoruz yani. Kim gelirse gelsin bizim için bir şey yok. Herhangi bir çok çizgisi, kalın kırmızı çizgimiz yok. Yeter ki bir insan, bir kadın, bir yaşlı bile olsa veya bir engelli bile olsa nerede yardım edebileceğini biliyoruz ve buna göre yardım ediyoruz ve destek oluyoruz.
2000 yılında dedesi İRA'da olan İrlandalı Patrick Stanton diye bir beyle tanıştık. Bunlar o kurtarma ekiplerinden bizi seçmişler o dönemde. English Civil Defense'ın başkanıydı. Türkiye'ye geldi. 75 yaşında bir adamdı yani bu arada. Özellikle yaşını söylemek istiyorum. <clears throat> 15 gün 24 saat süren çok ağır bir eğitim yaptık biz onlarla beraber. Yaklaşık bir 20-25 kişilik bir ekibi buna kattım ben. O ekiple beraber çalışmalarımızı uluslararası noktaya soktuk. 2002 yıllarında bunu biz başardık. Bir sistem oluşturuyorlar herkes. Ciddi bir sistemler oluşturuyorlar. Birbirine bağlı sistemler grubu meydana geliyor. Fakat şöyle bir handikap var. Deprem bir sistemsizlik. Yani siz sistemsizliğin içine sistemi nasıl sokacaksınız yani? Önce bir sistemsizliği çözmeniz gerekiyor. Biz bu noktada da bu sistemsizliği millete yaşatmaya çalışıyoruz veya gönüllülerimize. Mesela bir konvoy yapmıştık biz burada. İntikal diye. Yaklaşık 480 araç gelmişti. Yani polisin verdiği sayı. Ben bilmiyorum tabii kaç kişi tam geldiğini sayamadım. İşte motosikletler, offroad arabalar, normal araçlar. 480 aracı buradaki kurtarmadaki arkadaşlarımız, işte Serdar Ünsal olsun, Taha olsun veya işte Emre Özder olsun, telsizlerle, burada demin gördüğünüz telsizlerle koordine ettiler. Yani 15 tane telsizle 480 aracı intikal halinde yönlendirecekler. Dedim tamam mı her şey? Evet dedi. Sistemi kurduk dedi. Tamam o zaman telsizleri verin dedim. Telsizleri aldım. Herkes birbirini görerek gidecek dedim. Mesela işi bozdum. Yani adamların sistemini bozdum. Neden? İşte bir kargaşayı görmek istiyorum çünkü. Ben bütün tatbikatlarda kargaşayı görürüm. Olayı karıştırmak isterim. Bütün her şey karışsın ve ondan sonraki eğitimdeki kişiler bunu düzelsin. Bu çok zor bir şeydir yani. Şimdi mesela bugün bir eğitim almanız gerekirse, tabii üst düzeyde olan ekiplerden bahsediyorum. Eğitim almak isterseniz eğitiminiz yaklaşık birinci etaptaki, yani siz gönüllü olabilmeniz için 10 gün eğitim almanız gerekiyor. 10 gün. Yani 10 gün eğitim. Burada işte ip eğitimleri var mesela. Bir sürü ip eğitimi. Ne yaparsınız? İşte belli bir üst düzeye geçtiğiniz zaman 3. kattan size iple indirir. Yok 3. kattan sedyeyle indirir falan. Ben bunların hepsini sildim attım.
Çünkü enkazda ip kullanacağınız çok az yer var yani. Hani ben gelen gönüllüme acil olarak kendini nasıl kurtaracağını, evde deprem olduysa ne yapacağını, iş yerinde deprem olduysa ne yapacağını, sokakta deprem olduysa ne yapacağını öğretmeye çalışıyorum. Acil bir şekilde. Yani daha doğrusu ben buradaki eğitim grubumuzda ben ve arkadaşlarım 2 günlük bir eğitimle sizi uluslararası kurtarma ekipleriyle çalışacak hale getiriyoruz. En önemli şey şu, bir kere deprem olduğu zaman deprem olunan yer önemli. Yatak odasında mısınız? Evde misiniz? Salonda mısınız? Holde misiniz? Banyoda mısınız? Mutfakta mısınız? Bu çok önemli. Neden? Çünkü mesela diyelim ki yatak odasındasınız. Gece olduysa yani bu deprem ne yapıyor? Uyuyorsunuz. Ciddi bir sallantı başladı. Yatağı terk etmek istemezsiniz değil mi? Mesela psikolojik olarak. Kesin yatağı terk edeceksiniz. Kaçmayacaksınız. Hiçbir şekilde. Kaçmaktan yana değilim yani. Bulunduğunuz yerde cenin pozisyonu alacaksınız. Bu en önemli şey bu. Yani cenin pozisyonu alırken tabii kirişli bir binaysa, asmalen bir binaysa buna göre de tavır alıyorsunuz. Yani eğer yatağınızın, bazanızın altını siz normal işte kitaplarla veya sert malzemelerle doldurduysanız kiriş tavan burayı ezemeyecektir. Ve sizin orada yatağın yanında, yatakla diyelim dolap yanında hayat üçgeniniz oluşacak. Ve burada siz cenin pozisyonu alarak hayatta kalma oranınızı çok yüksek orana taşıyacaksınız. En önemli şey cenin pozisyonu almak yani. Salondaysa da gene aynı şekilde işte önde nedir? Yukarıda eğer büyük bir avizeniz varsa avizeye göre işte diyelim ki ikili, üçlü koltukta oturuyorsunuz. Koltukların arasında sehpayı ileri iterek hatta sehpa ile koltuğun arasında bir boşluk meydana getirmeniz gerekir. Orada da cenin pozisyonu alıyorsunuz. Banyodasınız veya mutfaktasınız. Orayı hemen terk etmeniz gerekiyor. Çünkü orada tabii orada çok kesici madde, o seramikler inanılmaz kesici hale geliyor.
Çok tehlikeli.
Yani orada kalmışsanız kan kaybından ne yazık ki ölme şansınız çok yüksek yani. Yani bu bakımdan hele merdivenlerden kaçayım falan böyle bir şey hayatta düşünmemeniz lazım. Bir de merdivenler eğer ki eski tip birbirine binmeyse hayatta böyle bir şey düşünmeyin. Kesinlikle. Yani onlar çünkü bir tanesi kırıldığı zaman domino gibi bütün katları yıkıyor. Yani bunu biz çok gördük. Yani içinden insanları çıkartmak da imkansız hale geliyor. Şimdi tabii burada belediyelerin desteği çok önemli. Birçok belediye buraya duyarlı kalıyor mu? Bir bölümü duyarlı. Biz mesela özellikle Bahçelievler Belediyesi ile Çok özel çalışmalar sürdürüyoruz Bahçelievler Belediye'mizle. Bunlar hem maddi hem manevi desteğini hiçbir zaman eksik bırakmıyor. Zaten başkanımız da kendisi bu noktada çok sağduyulu bir kişi. Onu ayrıyeten tabii biz çok takdir ediyoruz. Bunu hiçbir şekilde politik olarak kullanmadan birçok çalışmada imzası var. Yani bizde de imzası var kendisinin. Şimdi burada bakınca şöyle anlatmak isterim. Eğitimler mesela biz eğitimi ilkokula kadar indirdik. Dünyanın ilk çocuk kurtarma timini belediyemizin de desteğiyle Bahçelievler'de kurduk. Bahçelievler'de yaklaşık yani 100 kişilik bir çocuk kurtarma timimiz var. Bunlar ilkokul 2 ve 3. sınıflar. Bu çocuklar bizden aldıkları tabii algıyı yönetme adına aldıkları eğitimle çok güzel bir şekilde birçok kurumlarda, birçok ziyaretlerde insanları çok heyecanlandıran ve çocuklar bile bunu yapıyor, ben niye yapmayayım şeklinde bir şekle büründü bu iş yani. Çocuklar da o kadar işi ciddiye almış ki geçenlerde işte o zamanki müdürümüz de Erbil Tek Hoca ile görüştük. Erbil Tek Hoca sınıfları dolaşırken bir bakıyor çocuklar sıraları altında falan şey yapıyor, girip çıkıyorlar. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ben size çok güzel eğlenme yerleri yaptım aşağıda bahçede. Siz niye burada oynuyorsunuz sıraların altında? Biz oynamıyoruz ki, biz arama kurtarmadan adam kurtarmayı çalışıyoruz diyorlar çocuklar. Bunlar ikinci sınıf öğrencisi bakın. Bunlar kurtarma timi olduğunu sonra Erbil Hoca anlıyor. Aa, diyor bizim kurtarma sınıflarından bir tanesi. Çünkü ilkokullardan organize ediyoruz ya. Dolayısıyla bakın bilinci düşünün yani. Ve bunlar evlerine gidip annelerine artık korkma, ben kurtarma ekibiyim, kurtarma elemanıyım diyor çocuklar. Yani annelerine, babalarına çok korkuyorsa. Çocuklardan başlayacağız, ilkokuldan başlayacağız tabii ki. Ve bu çocuklar şu anda biz mesela geçen bizim AFAD'dan ve Seferberlik'ten sorumlu vali yardımcımız Mahmut Ersanlıoğlu'nu ziyaret ettik. AFAD'ı ziyaret ettik. AFAD il müdürümüzü, AFAD'daki bütün çalışma yapan arkadaşlarımızı bu ekiple ziyaret ettik. Çocuklar hepsinin omuzlarındaydı yani, böyle inanılmaz bir etki oluştu. Yani algıyı yönetmek çok önemli. Bunu Bahçelievler'de başlamamız bizim için de çok özeldi. Çünkü dünyada ilk kez bir ilçede böyle duyarlı bir belediyeyle bu işi biz başardık. Çok önemli bir duruma geldik ve şu anda Ataköy'den olsun, Şırnak'tan olsun birçok yerden bu ilkokullarla ilgili çalışmalarla ilgili şey geliyor bize. Biz de şaşırdık yani ne yapacağımızı açıkçası şu anda. Yani ilkokullar bu eğitimde öne geçmiş durumda.
İmamlar, müezzinler konusu var. Bunlarla ilgili bu projenin başında Hayati İnanç Hoca sağ olsun bizi kırmadı ve başına geçti Hayati Hocamız. Bir fil enkaza sokuyorum yalnız ben. En az 3-4 saat enkazın içinde kalıyorlar bu insanlar ve burada eğitimi kendi öğreniyor. Hiçbir şekilde ekipman vermiyorum ben. Çok az ekipman. Okul müdürleri ve öğretmenlerle ilgili yine eğitim çalışmamız var. Bunlarla ilgili okul müdürlerine de toplanma merkezi, bahçelerinde toplanma merkezi, <clears throat> Sahra Mutfağı, Sahra Hastanesi ile ilgili başlangıç bilgileri paylaşıyoruz. Bunların eğitimleriyle ilgili de birkaç hocamız da başında, bu sistemin başında. Bunu hem Milli Eğitim Bakanlığımızın belli bir noktalarında paylaştık. Çok heyecanlandılar. Erbil Tek Hoca bunun koordinasyonunda, Hatice Hoca bunun koordinasyonunda. Bunun gibi en az 4-5 tane hocamız var. Öğretmen ve müdürlerin bu konudaki eğitimleri. Biz Muhtarlar Federasyonu'yla da anlaşma yaptık. Tüm muhtarların, yani biz bir hareketle yaklaşık 800-900 tane mahalleye ulaşabiliyoruz. Bütün muhtarların da ve azaların da bu noktada bilinçlendirme eğitimi ve bunlara Kıyı Emniyet'le beraber bir araya gelip çalışma yaptık ve telsiz vermek için de bir proje ürettik. Yani düşünün, bir deprem olduğu zaman siz 800 mahalleye, 900 mahalleye direkt ulaşacaksınız. Bunun çalışması.
Evet, ilk anda müdahale edebilecekler.
Tabii bunun çalışması ve buradan bilgiler size akacak. Şimdi uluslararası kurtarma örgütleri, yani şimdi tabii yer yer değişiyor. Hiç beklemediğiniz bir ülke söyleyeyim. Şili dediğiniz zaman bu işi kaç sefer tur atlatmış bir ülke şu anda. Şili çok başarılı. Adamlar acayip bir şekilde deprem meselesini belli bir noktaya getirmişler Şili'de. Şimdi herkes Japonya'ya gidiyor. Biz de Japonya'dan alıyoruz bir şeyleri. Şimdi Japonya'da ne diyor? Çök, kapan, kurtul. Tamam, çök, kapan, kurtul. Neden kapan? Niye cenin pozisyonu almıyor? Çünkü binaları yıkılmıyor adamların yani. Sen kapanla kalırsan kapanda kalırsın. Yani biz cenin pozisyonu alacağız. Bakın en büyük, şu röportajın en önemli tarafı bu. Bulunduğunuz yerde cenin pozisyonu almak. Bitti. Birinci etapta kaçma, balkondan atlama diye bir şey söylemiyorum. Zaten böyle bir şey olamaz yani. Balkondan atlamak gibi bir şey. Yani ne manası var bu işin? Kötü durumdayız. <laughs> Tabii kötü durumdayız. Bir an önce bu eğitimlerin yapılması lazım. Herkes uyanması lazım. Tabii Türkiye'nin bu olumsuzluktaki en büyük şansı insansız hava araçları. Savunma Sanayi Başkanlığı. Biz bunlarla da çok yakın ilişki içerisindeyiz. Biz hemen ikinci günü deprem bu kadar büyük, inanılmaz büyük bu depremde, dünyanın en büyük depremlerinden iki tanesinin olduğu bu bölgedeki depremde insansız hava araçları ikinci gün bize enkazları verdi ya. İnanılmaz bir şey yani. Bunu kimse söylemiyor. En önemli konulardan bir tanesidir. Ve işte bir 10 gün, 10 güne kalmadan, bir haftaya kalmadan herhalde dünyanın en büyük araç parkını biz orada gördük. Ben hiçbir depremde bu kadar araç parkını bir arada görmedim.
Ya yarın deprem olacak. Tsunami meselesini anlatıyoruz. Neymiş? Burası Aradeniz'miş, tsunami olmazmış gibi saçmalamışlardı bir ara birçok kişi. Buradan Yeni Kapı'dan geçerken birçok kişi fırtına gibi bir şeyler olduğu zaman arabalarının üzerine dalga geldiğini iyi bilir yani. Yeni Kapı'dan geçerken yani. Orada da en az belki de 7-8 metre mesafe var. Ya bir fırtınada eğer senin arabana dalga geliyorsa, ya bir denizin çökmesi ve denizin kabararak gelmesinden bahsediyoruz. Bizim buraya kıyısı 15 kilometre fay hattımızın. Öbür tarafa daha fazla. Öbür taraf nere? Balıkesir. Ya buraya 4 metre ise oraya 7 metre gidecek. Ya bu böyle bir şey. Aradeniz olmasına rağmen. Yani bunları biz anlatmaya çalışıyoruz. Yani bunları konuşurken kafamızdan uydurmuyoruz. Profesör Doktor Şener Üşümezsoy bizim 99'dan beri bilim insanlarımızdan birisi. Profesör Doktor Metin İlkışık olsun, bir sürü bilim insanımız var bu noktada bizimle çalışan. <clears throat> Hem tıp, hem jeoloji, hem jeofizik birçok noktadaki hocalarımız, mühendislik dalındaki hocalarımız, Moruvaki'ye kadar bizimle beraber çalışma yapıyorlar. Bunların hepsinin bir ekibe, bir çatıya, bir çadıra ihtiyaçları var. Dolayısıyla biz bu noktada birçok kişiye <clears throat> destek oluyoruz. Birçok kişiyle beraber hareket ediyoruz. Yeter ki ne yapacağım desin bize. Bunun cevabı bizde çok kolay. Ne yapacağını biz öğretiyoruz bu insanlara. Gölcük depremindeydik. 5. gün öğleden sonra hava çok sıcak, inanılmaz sıcak hava. Bir yolumuz var, bir enkaz var. Yollar kapandığı için o enkazın üstünden bütün herkes enkazın üstünden yürüyerek geçiyor. Bir beton blok düşünün şöyle yamuk yumuk. Onların üstünden atlayıp geçiyoruz. Ondan sonra yine ben oradan bir konu için herhalde çıkmıştım. Yine herhalde bir mefta çıkartıyorduk. Efendim çıkartırken bir makineyi çalışırken gördüm orada. Bir beton bloğu kaldırıyor. Ben de göz göze geldim. Dedim beraber çalışalım, tamam dedi. <clears throat> Beton bloğu kaldırmaya çalışıyoruz. Makine işte altına giriyor. Makinenin gücü yetmiyor. Ondan sonra mesnet yapıyoruz falan. Orada makine beton bloğu kaldırdı. Oradan bir şey ayağa kalktı. Yani oturarak ayağa kalktı. Bir baktım canlı. Ben daha makinenin ağzında onu düşünemeden hemen yanına koştum ve tuttum. Bir kız çocuğuydu.
Ondan sonra konuşamıyor. Her taraf toz içinde, sadece balık gibi ağzını açıp kapatıyordu. Sadece. Ondan sonra betona <laughs> baktım tabii ben. Sonra adamla göz göze geldik dedi, merak etme dedi. Çok iyi bir şeydi, operatördü. Hakikaten de onu hiç, hatta ucundaki dökülen beton parçalarını, çok ağır bir şey ya, itecek ileri doğru. Makinenin ağzına doldura doldura, yani benim üstüme hiçbir parça bile düşmeden adam betonu arkaya attı. Şimdi kız kolumda, bir de her tarafı yırtılmıştı, kameralar geleceğini düşünerek kız çocuğu belli yerlerini ben bağladım yani çocuğun. Ondan sonra tabii o kolumu, bakın hala kolumda benim o, sağ kolumda. Ağzını açıp kapatıyordu. Ağzını açıp kapatıyordu. Ne dedim, sakin ol. Kurtulduk, sakin ol. Çok sakin ol. Heyecanlanma. Sakinleştirdim. Fakat belinden aşağısını göremiyorum. Üstünde bir beton daha var çünkü. Şimdi burada ne çıkacağını tahmin edemezsiniz yani. Ne çıkacağını tahmin edemezsiniz. Sonradan beton bloğun arasına, yani çok da zamanımız yok. 5,5 gün olmuş çünkü çocuk zaten orada o durumda. Makina o kadar bir omuzumdan sürtüne sürtüne, o kadar dar bir yer. Yani hafif bir hareketiyle ciğerleriniz ağzınızdan gelir yani. Bu makine böyle bir şey. Adam tekrar korkuyla baktım yani ona. Herkes hani çok korkmadık, rahatız falan filan, geç o işleri. Neyse geldi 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 ama şöyle şöyle yapıyorum. Bu hareket çok nazik gel, çok yavaş gel. Çünkü çocuğun ayağı var. Betonu kenardan tutmanız lazım. Kenardan tutup kaldırmak lazım yani. Sonra başardık yani. Bu imkansız bir şey yani, açıkça söyleyeyim. Ondan sonra betonu kaldırınca şansa tam çocuk ayakları şöyle oval olmuş. Arasından bir kolon parçası var. Üstüne çöküyor. Aa dedim, kurtardık. Kurtardık. Buradaki en büyük dramatik şey ne biliyor musunuz? 5,5 gündür biz onun üzerinden yürüyorduk.